Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber bir romantik komedi filmini ele alacağız.
Yes.
Film 2019 yapımı ve orjinal Netflix içeriği. Hızlıca konusuna geçecek olursam konusu iki tane arkadaşın 15 yıl sonra tekrardan bir araya gelmesini konu alıyor. Sasha ve Marcus sürekli çocuklarını birlikte geçiriyorlar. Sasha Marcus'a aşık ama bundan haberi yok. Tabii ki taşınıyorlar ve aradan 15 sene geçiyor. Sasha çok ünlü bir şef oluyor. Marcus da babasının himayesinde yaşayan bir klimacı oluyor. Ayrıyetten müzik yapıyor ve yerel bir barda çalıyorlar. Sasha'nın işinden dolayı tekrar 15 sene sonra San Francisco'ya dönmesi gerekiyor ve Marcus'la karşılaşıyor. Tabii ki ikisinin hayatı çok fazla değişiyor. Kız arkadaşları ve nişanlıları var. Fakat ikilinin tekrardan bir araya gelmesi bu durumları değiştiriyor. Biliyorum bu türleri sevenler için senaryo biraz tanıdık gelmiştir. Çünkü genelde senaryolar bu şekilde. Ama diğerlerine göre bence bu tatlı bir film olmuş. Yani güzel senaryoya işlenmiş. Diyaloglar da güzeldi. Yani gerçekten güldüğüm yerler vardı. Espri anlayışları da güzel. Karakterler gerçekten kendini çok iyi yansıtmış. Filmde bunu her karakterin kendi özelliği olduğunu hissedebiliyorsunuz. Gelelim benim kendi düşüncelerime. Açıkçası ben bu tarzı çok fazla sevmiyorum fakat izlediğim filmler arasında bu tavsiye edebileceğim bir film. Yani bu türü sevenler için kesinlikle izlenebilir. Eğer bu tarzı sevmiyorsanız beklentinizi çok yüksek tutmayın. Ben Netflix'te izlediğim zaman fragmanını izlememiştim. Filmin içinde gerçekten beni bir sürpriz karşıladı. Filmde konuk oyuncu olarak Keanu Reeves oynuyor. Yani John Wick. Gerçekten onu görünce ben ister istemez bir mutlu oldum. Tabii ki John Wick filmlerinden de bildiğimiz gibi. Yalnız adamın gelişi gayet havalıydı. Yani adam tarzı orada bile konuşturuyordu. Onun olduğu sahneler bence gerçekten çok iyiydi. Özellikle restoran sahnesinde pik yapıyor film. Benim hoşuma giden sahneler babanın maaşını sorduğu sahnesi ve şarkıcıya yazdığı sahne. Oralar da güzeldi. Ayrıca telefon konuşması, arabada geçen sahne de güzeldi. Güzel yerlerde güzel espriler yapılmış. Gerçekten izleyici bu esprileri alıyor ve ister istemez gülüyorsunuz. Filmde 15 senelik bir zamanla anlattıkları için çocukluk hallerini, ergenlik hallerini ve gerçekten büyümüş hallerini görüyoruz. Bu yüzden bu üç kastın birbiriyle uyumu gerçekten iyiydi. Yani gerçekten benzerlerini bulmuşlar. Dediğim gibi film senaryo bakımından ve genel gidişat bakımından belli bir ortalamayı yakaladığı kesin. Romantik komedi seviyorsanız kesinlikle izleyin derim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Complicate.